Sadece ABD'de değil, Almanya'da, Japonya'da da durum benzer. Bu da hisseleri baskılayabilir. Yani artık şey gibi değil, Merkez Bankası eşittir, düşük faiz dönemi bitti mi acaba soruları var.
İşte tam bu noktada Başkan Trump faktörü daha bir öne çıkıyor galiba. Tarifeler, sonra şu Fed başkanını görevden alma söylentileri.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani Rusya'ya %100 ikinci tarife tehdidi, genel tarife oranının %25'i aşabileceği beklentisi, bunlar hep enflasyon demek piyasa için.
Powell'ı görevden alma lafı bile yetti zaten piyasayı dalgalandırmaya.
Evet, kısa süreli bir panik yarattı. Fed'in bağımsızlığı meselesi, yani önümüzdeki dönemde çok konuşulur bu. Dolar endeksi de bu ortamda 98-80'lerde tutunmaya çalışıyor işte.
Emtialar diyelim, altınla ne alemde? Bir ara 4000 dolar hedefleri falan uçuşuyordu.
Ya uzun vadeli beklenti hala pozitif ama altın şu 3365 dolar direncini bir türlü geçemedi. Biraz yatay gidiyor şimdilik.
Neden peki? Jeopolitik riskler, para arzı falan fiyatlanmadı mı hala?
Tam olarak değil gibi, yani potansiyel var ama henüz o beklenen hareket gelmedi. Gümüş altına göre bir tık daha iyi duruyor yalnız, onu söyleyeyim.
Alım önerileri var mıydı?
Evet, gümüş için var ama kısa vadede dolarda bir yukarı tepki olursa değerli metaller biraz baskılanabilir. Yine de altın için düşüşler alım fırsatı olarak görülüyor.